Program başlıyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hocam siz de hoş geldiniz.
Bugün neden bahsediyoruz?
Hocam bugün Muhteşem Yüzyıl'dan bahsedeceğiz.
Peki Muhteşem Yüzyıl nedir hocam?
Muhteşem Yüzyıl, Osmanlı İmparatoru padişahlarından Kanuni Sultan Süleyman'ın ilk nikahlı eşi Hürrem, sen izliyordu verecek yüz sıkkı, gözdesi Mahidevran ve validesinin hayatlarından kesitler sunan, entrikalar, çeşitli çekişmeler ve hırslarla dolu çok âlâ bir dizimizdir. Öncelikle halvete girmiştir.
Kanuni Sultan Süleyman kimdir?
Sultan Süleyman, Hakanlar Hakanı ve Sultanlar Sultanı'dır. Çok güçlü ve kudretli bir erkektir. Osmanlı İmparatorluğu iktidarının yanı sıra haremdeki özel hayatı kesinlikle halvete girer. Ailesi ve saray eşrafıyla ilişkileriyle göz önündedir. Her türlü iktidara da sahiptir. Hayatında çok önemli kadınlar vardır. Bunların en önemlisi de Hürrem'dir. Süleyman, baktıkça beni göreceksin bu aynada. Sana aşık Hürrem'i göreceksin.
Hocam Hürrem kimdir?
Hürrem, asıl adı Alexandra olan Ukraynalı bir köylü kızdır. Hunharca halvete girer. Bir yağmalama sonucu esir alınmıştır ve Osmanlı'ya köle olarak satılmıştır. Tabii çok kısa bir zamanda da hareme alınmıştır. Ben köle değilim, gerçek bir sultanım. Kendisi turuncu saçlı, isyankar, hırslı, tutkulu ve çok akıllı bir kadındır. Büyük bir şehvetle halvete girer. Bu yaşadıklarının acısını bir süre sonra çatır çatır çıkaracaktır.
Galiba bir de bunların savaşı var. Mahidevran kimdir?
Mahidevran, Süleyman'ın ilk gözdesi ve ilk erkek evladının da anasıdır. Ben çok sıkıldı bu Mahidevran'dan. Kurtulma yok mu bundan? Hep karşında, hep laf söylüyor. E, soylu bir aileden gelmiş, e, sarayın çok değerli bir sultanıdır. Fakat Hürrem'in yükselişiyle beraber gözden düşer. Çok uzun bir süre has odaya girip rahatlayamadığı için çok gergindir. Ve sonunda frijit olup kurumuştur. Ve bundan sonra da hayattaki tek amacı şehzadesi oğlu Mehmet olmuştur. Bu uğurda türlü mücadeleler vermiştir. E, tek düşmanı da Hürrem'dir. O an aklına halvet düşmüştür.
Haremin içinde sümbül ağa, şeker ağa gibi ağalarımız var. Nedir bunların olayı hocam?
Hocam Süklüm Ağa, Şeker Ağa, Lord Varis Ağa, Theon Greyjoy Ağa, bunların hepsi hadım edilmiştir. Haremin de bekçileridir. Ama sapına kadar da erkeklerdir.
Ee, tabii haremdeki bu kadar kadını idare etmek hiç kolay değildir.
Hocam bir de olmazsa olmaz validemiz var. Kimdir bu valide?
Validemiz teamülleri kontrol eden, haremin işleyişini sağlayan, kim ne doğurmuş, kim halvete girmiş, kim halvetten çıkmış, kim başarıyla çıkmış, kim başarılı geçmiş, tüm bunların envanterini tutar. Kolonya tutar, peçete tutar, aslında oğlunu da çok tutar. Halvet varsa koşa koşa gelmiştir.
Bir de son olarak Pargalı İbrahim Paşa'mız var. Buyurun.
Pargalı Süleyman'ın can yoldaşıdır ve bir kemanidir. Balkondan balkona keman çalarak Sultan Hatice'yi kendisine aşık etmiştir. Çıplak heykelleri çok sever. Saraya da çıplak heykeller koydurmuştur ama sonrasında bir olaylar bir olaylar. E, halk da o heykelleri kaldırtmıştır. Halvet için tabii ki hazırlanmıştır. Hocam siz sormadan ben hemen söyleyeyim. Hatice Sultan çok pasif bir tiptir. Sürekli ağlar. O yüzden hakkında söylenecek hiçbir şey yoktur.
Canım hocam, sarayda genel olarak neler yaşanır?
Hocam <laughs> sağ olun. Hocam saray genellikle çok hareketlidir. Türlü türlü entrikalar, hırslar, çekişmeler hiç bitmez. Umarsızca halvete girer. Kim kimi zehirlemiş, kim kimin arkasından iş çeviriyor, kim kimin kuyusunu kazıyor. Hiçbir şekilde takip edilemez, hala da tespit edilememiştir. Validem, Mahidevran bana tükürdü. Süleyman devlet işlerinin yanı sıra iktidarı kurtarır, halvete girer. Kadınların arasında paylaşılamamakla meşhurdur. Ata biner, halvete girer. Takı tasarlar, halvete girer. Sanatını icra eder, halvete girer. Halvet, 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 halvet. Cariyeler için o altın yoldan yürüyüp veliahtın dairesine girmek büyük bir hayat amacıdır. Osmanlı'ya esir düşen ve hareme alınan Hürrem'in de en büyük amacı Süleyman'ın dairesine girmektir. Ve bu amacına da çok kısa sürede ulaşır. Hürrem Süleyman'ı o kadar etkilemiştir ki aralarında büyük bir aşk başlar. Kendisi Hürrem'i güneşim, ışığım, portakalım diye çağırır. E tabi bu durum Hürrem'in hedeflerinde ilerlemesini hızlandırmıştır. Öyle ki hırsları ve intikamıyla bırakın Süleyman'ı etkilemeyi, bütün dünyayı etkilemeyi hedeflemektedir. Af yok, özür yok. Benim adım Hürrem. Tabii bu durum Mahidevran'la Hürrem'in arasında büyük bir soğuk savaşa yol açar. Tek amaçları bir erkek evlat doğurup Süleyman'dan sonra tahta onu geçirmektir. Bu doğrultuda sürekli doğurmaya başlarlar. Adeta seri üretime geçerler. Süleyman, açım ben. Bana oradan bıldırcın getir.
Hürrem adeta bir fabrika gibi doğurur, doğurur, doğurur. E tabi sürümden kazanmak istemektedir. Bu durum Süleyman'ın çok dikkatini çeker ve Süleyman'ın ilk nikahlı karısı olmaya da hak kazanır. Gözdesi Mahidevran zaten kurumuştu hatırlarsanız. Sarayda ve çevresinde başka hiçbir erkek de yoktur. E bu durumda Mahidevran ne yapsındı ki?
Hocam sonuç olarak ne söylemek istersiniz?
Sonuç olarak Muhteşem Yüzyıl, Kanuni Sultan Süleyman'ın imparatorluktaki iktidarı, seferleri, kadınları, sanatı, aşklarıyla gönlümüze taht kurmuş, bize türlü türlü entrikalar, hırslar ve çekişmelerle heyecan dolu dakikalar yaşatan çok değerli, âlâ bir tarihi dizimizdir. Nerede benim çocuklar? Çocuklarımı verin bana! Süleyman, çocuklarım nerede? Validem, çocuklarım nerede? Çok kıymetli izleyenlerim, gelecek hafta hangi dizi veya filmi analiz etmemizi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ve abone olun. Hocam, tarihi araştırmalarımızı yapmak için Darül Kütüb'e geçelim mi lütfen?
Tabii mecmualara bakalım. Buyurun, buyurun.
Buyurun, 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 buyurun efendim.
Program bitti.